Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Sonraki Shiba Inu S H I B destek seviyesi açıklandı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, Kripto Sesli Haber alanında uzman kripto analistlerinden gelen Shiba ile ilgili haberleri, teknik analizleri, yorumları derler, sizler için yayınlar. Gelecekteki Shiba, Bom, Leash haberlerini kaçırmamak için şimdi abone olun, kanalı faydalı buluyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Shiba Inu bu fiyat seviyesine ulaştıktan sonra yeniden büyümeye başlayabilir. Bazı iniş çıkışların ardından S H I B için bir sonraki temel destek seviyesinin sıfır virgül dört sıfır yirmi beş ile sıfır virgül dört sıfır yirmi dört dolar arasında olacağı düşünülüyor. Burası S H I B'in fiyatın daha önce arttığı noktaya denk sabit bir nokta bularak iniş yapmasını beklediğimiz yer. Bu aralığa ulaşıp sabit kalırsa, S H I B'in toparlanmaya başladığını ve tekrar yukarı tırmanmaya başladığını görebiliriz. S H I B grafiğine bakıldığında bu fiyat aralığı önemli. S H I B'in daha önce değer kazandığı yer burası. Bu da fiyatın daha fazla düşmesini destekleyen güçlü bir alan olabileceği anlamına geliyor. Bunun gibi alanlar, satın alma emirlerinin birikimini görme eğilimindedir. S H I B fiyatı bu seviyeye düşerse ve altına düşmezse bu iyi bir işaret olabilir. Bu seviye geçmişte fiyat için bir trambolin görevi görerek onu yukarı doğru ittiğinden, fiyatın muhtemelen geri döneceği anlamına geliyor. S H I B'in geleceğini izleyenler için sıfır virgül dört sıfır yirmi dört doların üzerinde kalmak çok önemli. Fiyat bu aralığın üzerinde kalabilirse, düzgün bir toparlanma görülmesi daha olasıdır. Bir diğer önemli seviye ise elli E M A'ya denk gelen sıfır virgül dört sıfır yirmi iki dolardır. Ancak fiyat bu destek seviyelerinin altına düşerse yatırımcıların bir sonraki desteği daha düşük bir noktada, yaklaşık olarak sıfır virgül dört sıfır iki dolar gibi psikolojik eşikler civarında aramaları gerekebilir. Bunun gerçekleşmesi için sadece destek seviyesine ulaşması değil, aynı zamanda fiyatı yeniden yukarı çekebilecek kadar alıcı çekmesi de gerekiyor. Kripto para piyasasındaki genel duyarlılık, S H I B'in toparlanmasında çok önemli bir faktör olacak. S H I B'in şu anda izlenmesi gereken belirli bir fiyat aralığı var. Eğer sıfır virgül dört sıfır yirmi dört doların üzerinde kalabilirse, fiyatın tekrar yükselmeye başlama şansı daha yüksek olur. sıfır virgül dört sıfır yirmi dört doların altına bir düşüş büyük olasılıkla sıfır virgül dört sıfır iki dolara yol açacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.